Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle hızlı bir şekilde Kozal'a bir bakalım. Şimdi Kozal'da şöyle bir Fibo kanalı attığımız zaman fiyatın buradaki Fibo kanalının şu desteğinde olduğu görülüyor. 92-93 seviyesi. Aynı zamanda Fibonacci, normal Fibonacci geri çekilme seviyelerinde de bir Fibo seviyesi. Aynı zamanda arkadaşlar şuradaki tepelere de yakın olduğu için 90 bir destek alanı, yani Kozal'da şu an ciddi bir destek süreci içerisinde. Buradan ufak ufak sanki bir tepki vermek ister gibi bir çabası var. Bugün de çok hafif bir yukarıda bir primle sonlandı. Gerçi böyle bir yükselişte kendi primi çok düşük sayılabilir ama sağlam bir düşüş trendi içerisinde şu an için görülüyor. Şimdi bir Fibonacci'ye bir bakacağız şöyle geri çekilme seviyelerine. Pardon, şuradan alacağız arkadaşlar. Şu en dipten bir alacağız. Bakın burada 91 olarak çıktı. Oynayabiliyor. 92 seviyesi bir şöyle tam oturturursak, evet, 90-93 bandı Fibo seviyesi. Yani şurada Fibo'ya tüm bu çıkışın 0.786 Fibo'suna yaklaşmış vaziyette. Burası dolayısıyla bir destek alanı gibi görülüyor. Aynı zamanda şuradaki tepeler bir tepki gelecek mi acaba Kozal'da? Bu açıdan önemli bu seviye. Hem Fibo kanalında bir destek hem Fibonacci geri çekilmelerinde bir destek alanı. Dolayısıyla tepki gelme potansiyeli olan bir noktadayız şu an için. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım arkadaşlar.